Ramazan abi ya. Konuşalım, ben gideyim.
Konuşalım ben yine.
Çok güzel mağazası. Öveyim mi mağazayı?
Merhabalar. Nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim. Siz nasılsınız?
Alışverişteysiniz galiba. Ramazan Bey.
Buyurun.
Ramazan abi ya.
Özel botu İtalya'dan yeni geldi. Özel botu. Kardeşim olur kendisi.
Annemin çok eski arkadaşı. Elinde büyüdüm kendisini.
O kadar yaş ortaya çıkar. Öyle çok şey oldu.
O genç bir insan.
68.
68.
<laughs>
68 ben.
Ben de gencim daha o yüzden.
Satabildiniz mi efendim Bestem Hanım'ı?
Tabii. Tabii.
Tabii diyor.
Pazarlık mazarlık oldu mu acaba hiç?
<laughs> Yok, yapamıyoruz biz öyle şeyler.
Pazarlık yok. Pazarlık yok. Direkt
Bana üstünde rakam veriyor hani.
Evet.
Niye efendim? O da var.
Öyle seviyor. Düz hesap yukarı katlıyoruz biz.
Evet. Starlara iki misli fiyat alıyoruz. <laughs> Kendisi bir star olduğu için. Görüşmek üzere.
Teşekkürler Ramazan abi. Çok sağ ol.
Mutlu yıllar.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Siz nasılsınız efendim? İyi misiniz?
İyiyim, sağ olun. İyi seneler bu arada
İyi seneler.
Teşekkürler.
hepinize.
Nasıl gidiyor her şey yolunda mı efendim?
İyi gidiyor, yolunda her şey. Teşekkür ederim.
İyi seneler derken efendim yeni yıla yeni bir ilişkiyle girdiniz.
Evet, evet.
Paylaştınız fotoğrafı da.
<laughs> Paylaştım zaten. Hani gizli saklı bir şeyim yok.
Ama beyefendinin ismini kimse bulamadı henüz. Beyefendi kimdir efendim?
İşte bulurlar inşallah. <laughs> Bir gün bulursunuz.
Siz söyleseniz.
Bugün zaten çıkmış galiba, bulmuşlar diye duydum.
O zaman bir videoda tekrar etsek nasıl? <laughs> Biz o kadar biz kaçırdık demek ki.
Türker adı. Zaten yakında hani illa bir yerde denk geliriz, görürsünüz siz de.
Siz ne yapıyorsunuz? Soralım efendim.
İyiyim. İş güç bakıyoruz. İyi bir proje olursa inşallah setlere geri dönülür.
Var mı görüşmeniz acaba?
Hepimiz görüşüyoruz bir yerlerde ama doğru projeyi bulmak lazım.
Hı.
Bakalım inşallah hani karşılıklı çok mutlu olacağım bir yerle. Onlar benden, ben onlardan güzel bir projede buluşur, anlaşırız.
Daha çok nasıl bir şey istiyorsunuz? Sen nasıl?
Ya sağlam bir proje istiyorum. İyi bir hikayesi olsun, iyi bir kastı olsun, bana uygun bir rol olsun. Hani ben de onları memnun edeyim. Rol de beni tatmin etsin. Karşılıklı çok daha keyifli oluyor öyle olunca.
Birçok sette iptal edildi.
Peki efendim.
Setlerdeki vaka oranı inanılmaz derece.
Çok vaka varmış.
Konuşuyor musunuz arkadaşlarınızla?
Evet, çok fazla vaka var gerçekten.
Neredeyse bütün setler durdu bir dönem.
Evet, maalesef. Çünkü en aktif sektörlerden biri bizimki. Bir de maske gibi bir şey bir yere kadar hani yakın çekimlerde onu çıkarmak zorundayız.
Evet.
Çok üzgünüm, hani çalışmak zorunda herkes bir yandan. Bakalım, bilmiyorum, çok zor. Ya ben şanslı hissediyorum şu an evde olduğum için. En azından hastalıkla bu kadar burun buruna değilim.
Evet.
Çünkü gerçekten çok fazla hasta var. Hepsine de buradan geçmiş olsun demiş olayım. Siz de çok dikkat edin lütfen.
Siz genelde evdesiniz. Daha ne yapıyorsunuz efendim evde?
Evdeyim. Resim yapıyorum, heykel yapıyorum.
Yani resim yapıyorum.
Yani Allah'tan hobilerim var. Yeni sezonun koleksiyonunu hazırlıyorum tekstili. İşte önümüzdeki hafta 10 gün içinde de markayı çıkarmış olacağım.
Hı.
Onlarla uğraşıyorum bir yandan. O yüzden evdeyim, iyiyim.
Peki
Daha önce bir yine ticarete girmiştiniz. Yani mekan açmıştınız ama biraz
O bilmediğim bir işti. Şimdi bildiğim bir iş yapıyorum. Hani okuduğum işi yapıyorum en azından.
Sütten ağzım yandı diyor musunuz?
Aynen yok hiç.
<laughs>
Herkes bildiği işi yapsın. Ben de bildiğim işi yapayım. Tasarımı biliyorum, oyunculuğu biliyorum. İkisi okey benim için.
peki efendim
Bir gün de oyuna gelin, sizi oyuna davet
Çok
alışverişte
edeyim.
teşekkürler.
çok pahalı tutkunuz var mı? Nasıl bir alışveriş?
Yok aslında ben çok vintage'cıyım. Tam tersi. Hani eski şeyler almayı çok seviyorum. Eski özel parça bulmayı. Tabii ki marka da seviyorum ama onları match etmeyi seviyorum galiba. Yani sadece marka alayım gibi bir takıntım yok.
Yani bir botu atıyorum 30-40 bin lira verenler var. Verir misiniz? Nasıl yaparsınız?
Yani belki 2-3 yılda bir bir tane veririm. Hani çok aşık olurum, çok severim belki ama gideyim de her markanın her yeni modelini alayım gibi bir şeyim yok. Biraz daha zamansız parça seviyorum. Bir de vintage çok seviyorum. Hani eskiciye gideyim oradan ürün bulayım.
Üstünüzde bahseder misiniz? Çok şıksınız bu arada.
daha çok aynı ayakkabıları tercih ediyorsunuz genelde.
Teşekkür ediyorum. Çok seviyorum, evet. Benim tarzım da bu. Yani İspanyol deyince ben geliyorum artık herkesin aklına.
Bunlar <laughs> Evet.
Bir fotoğraf rica edeceğim sizden. Maskesiz alabilir miyim rica etsem? Çok sevinirim. Çok pardon. Teşekkürler. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Kolay gelsin, hoşça kalın.
Çok sağ olun.
İnsanlara.